Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte iki farklı kitap ayracı yapacağım arkadaşlar. Bir tanesinde origami sanatından yararlanacağız. Diğerinde de sayaç yapacağız arkadaşlar. Kaç sayfa okuduğumuzu, hangi sayfada kaldığımızı öğrenebileceğiz. Çok heyecanlıyım. Çok fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Direkt başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sizler için açıklama kısmına bir tane P D F dosya bıraktım. İçerisinde bu şablonu görebilirsiniz. Bu şablonda da bizim mekanizmamızı oluşturacağımız ölçülerimiz ve ebatlarımız bulunuyor. Daha rahat yapabilmeniz için sizler için bunu hazırladım. Kalın renkli kartonum var arkadaşlar. Bir tane mukavvam var. Bunların hepsinin boyutu A dört boyutunda olacak. Cetvelim, dil çubuğum, burada çöp şiş çubuğum var arkadaşlar. İki farklı yapıştırıcım var. Maket bıçağım, bir tane raptiyem, kalemim ve makasım burada bulunuyor. Hadi bakalım yapımına geçelim. İlk olarak yapmamız gereken arkadaşlar, sizler için açıklama kısmına bıraktığım P D F'nin yani A dördümüzü mukavvamızın üzerine yapıştıracağız arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz çizgiler bizim kılavuz çizgilerimiz olacak ve bunların üzerinden keserek parçalarımızın hepsini ortaya çıkarmış olacağız. Birlikte yapıyoruz, birlikte bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, güzelce yapıştırdık. Şimdi kesme işlemine başlıyoruz. Şimdi de yapmamız gereken renkli kartonumuzu üzerine yapıştıracağız. Şimdi de kesme işlemine geçiyorum. Biz sizler için arkadaşlar buraya kılavuz noktalar belirledik. Bu noktaların içerisini buradayken delmemiz lazım arkadaşlar. Tam ortaya gelecek şekilde raptiyemi kullanıyorum. Parmaklarıma dikkat ederek gördüğünüz gibi arka taraftan çıktı. Bütün hepsine, yuvarlakların bütün hepsine bu işlemi uyguluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada ince çizgiyle bir dikdörtgenimiz var arkadaşlar. Bunun üç tanesini de içerisine almamız gerekiyor. Yapıştırma ve şeklimizi ortaya çıkarma zamanı. üç tanesini bir araya getireceğiz arkadaşlar. Ve buradaki, evet, güzelce sığıyor. Şimdi üç tanesini birbirine yapıştıracağız. Şimdi de rakamlarımızı etrafına gelecek şekilde yapıştırıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi dairemizin etrafını rakamlarla kapladık arkadaşlar. Şimdi diğer işlemimize geçiyoruz. Hemen malzemelerimi şöyle alıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi en uzun parça dört santime beş santimlik bir dikdörtgenimiz var arkadaşlar. Bunu zemin kısmı olarak kabul ediyoruz ve artık yan taraflarını yapıştırarak şeklimizi verebiliriz. İçerisine geçireceğimiz, yani rakamların da bulunacağı alanı yapacağım hemen. Görmüş olduğunuz gibi çöp şişimizi burada daha önce delmiş olduğumuz alandan dikkatli bir şekilde geçiriyoruz. Çok fazla zorlamıyoruz. Şimdi ilk dairemizi alıyorum ve rakamı size bakacak şekilde yapabilirsiniz. Aynı hizada olması önemli. Çarkımızın içerisinden geçiriyorum. Ardından diğer çarkımızı geçiriyorum. Ve son olarak üçüncü çarkımızı da geçiriyorum. Şimdi kapak kısmını şöyle kapatabiliriz. Tabi burada çarklarımızın hizasını yapmamız gerekiyor. Artık şuradaki iki fazlalığı da kesebilirim arkadaşlar. Hemen onu da yapalım. Evet, artık sayacımız hazır arkadaşlar. Peki bu nasıl çalışıyor? Mesela siz o gün içerisinde iki yüz elli, mesela iki yüz elli yedi sayfa okudunuz. iki yüz elli yedi sayfalık kitap okuduğunuzda bu şekilde tutabilirsiniz. Ya da her okuduğunuz sayfada bir tane çevirerek o gün içerisinde kaç sayfa okuduğunuzu çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kitap ayracı kısmına geliyoruz. Bunun için de arkadaşlar dil çubuğu kullanacağız. Tam ortasına gelecek şekilde yapıştıracağız ve artık kitap ayracımız hazır olacak. Evet, artık son olarak süsleme kısmına geldi. Biz burada tonguçu kullanacağız arkadaşlar. Birkaç tane böyle ufak süslemeyle de çok tatlı bir görünüm elde edeceğiz. Evet, artık kitap ayracımız hazır. Şimdi diğer kitap ayracımıza geçelim. Origami sanatını kullanarak çok güzel bir ayraç yapacağız. Bunun için de şu anda yirmi santime yirmi santimlik bir karton kağıt kullanacağım ben. Siz istediğiniz şekilde kağıt, A dört kağıt ya da başka kağıtlardan da kullanabilirsiniz. Tek gereken katlayabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi adım adım yapıyoruz. İlk önce kartonumuzu çapraz olacak şekilde, yani katlıyoruz. Üçgen elde etmemiz gerekiyor. Bunu yaparken hızlı olmayın arkadaşlar. Olabildiğince yavaş olun. Çünkü köşelerinin böyle kusursuz bir şekilde oturması lazım ki güzel bir görüntü elde edebilelim. İkinci yapmamız gereken de buradaki uçlarını buradaki uca getirmemiz gerekiyor.
Şimdi dikkatli izliyorsunuz arkadaşlar. Katlamıştık. Geri açıyoruz. Ardından buradaki parçamızı yukarıya katlıyoruz. Ve boşta kalan bu iki parçayı daha yeni katlamış olduğumuz, yani şuranın içerisine geçiriyoruz. Aynı şekilde diğer taraf için de. Ve böyle bir görünüm elde ediyoruz arkadaşlar. Katlamamızı bitirdik. Görselimiz bu şekilde. Şimdi de üzerine böyle ufak süslemeler yapacağım arkadaşlar. Son şekliyle karşınıza geleceğim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki tane farklı kitap ayracı yaptık. Bir tanesinin içerisinde kaç tane sayfa okuduğumuzu ya da hangi sayfada kalacağımızı gösteren bir sayacımız var burada. Diğerinde de origami sanatını kullanarak yaptık. Şimdi ikisini de test etmek istiyorum. Hemen dünya klasiklerinden bir kitap getirdim. Ve ilk olarak origami ile katladığımız, mesela ben okudum okudum okudum, işte atıyorum yüz yirmi üçüncü sayfada kaldım diyelim. Bunu buraya bu şekilde taktık ve artık ne kitabımızı katlamaya ne sayfaları bükmeye gerek kaldı. Çok güzel bir şekilde okumamıza ara verebiliriz. Şimdi bu böyleydi. Diğerinde ise mesela ben okudum okudum okudum. Mesela kaç sayfa okumuş olayım? altmış sayfa o gün kitap okudum. Böyle ayracımı kapatıyorum. Unutmamak için de buradan önce sıfırımı ayarlıyorum. Ardından altıya getiriyorum. Ve burada da sıfıra getiriyorum. Demek ki ben bugün altmış sayfalık bir kitap okumuşum oluyor. Bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyorsunuz. Buna benzer fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.